Galatasaray'la Efes Kupası'nı oynuyoruz. Tribünler tıklım tıklım dolu tabii böyle. Kulübede, kulübede tribüne yakın. Kulübede tribüne yakın böyle. Tigan Hoca, Sergen, Tayfur hepsi yedek bunların. Sıralanmışlar. Taraftarın biri bağırıyor oradan. Yani tam tribüne yakın böyle. Bir ayağı kulübede, bir ayağı tribünde. Sergen, şey, e, Tigan Hoca'ya bağırıyor. Hoca diyor, yaramazsın diyor, değişiklik yapamıyorsun falan git diyor. Sergen'e bağırıyor, top oynamadan, idman yapmadan maç oynamak istiyorsun. At yarışı oyna falan.
Evet.
Tayfur'a diyor yaşlandın, sırayla bu geliyor.
Sevgili izleyenler, Vodafone Beşiktaş formatını
Daha maçın onuncu dakikada gol yok, bir şey yok yani. Herkes rahatsız oluyor falan. Adam adımı da bilmiyor. Geldi, baktı yüzüme şöyle. Affedersiniz. Ulan bıyıklı dedi. <laughs> Fazla konuşmadı. on beş senedir maçlara geliyorum, hep yedeksin dedi.